İbadet çok çeşitlidir. Hatta insanın yaşamında her anı ibadet olabilir. Her dakikası, her işi ibadet olabilir. Nasıl ibadet olur hocam? Bir insanın bütün anı, bütün ömrü ibadet olabilir mi? Nasıl olur? Evet olur. Nasıl olur? Her şeyi Allah rızası için yaptığı zaman her anı ibadet olur. Onun için büyüklerimizin bize öğrettiği çok temel efendim gaye nedir? Çok esaslı olan, en başta gelen, en büyük harflerle aklımıza, kalbimize yazdığımız ana gayemiz nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Biz de her yaptığımız işi Allah'ın rızası için yapmaya gayret edelim. Başında düşünelim işi yaparken, yapalım mı, yapmayalım mı? Yapalım. Neden yapalım? E bunda, bunu yaparsak Allah'ın rızasını kazanırız da ondan. Haydi öyleyse yapalım diye yapmalı insan. Allah için sevmeli. Allah için buğz etmeli. Tabi sevmek var. Allah için sevmek var. Ben falancayı Allah için seviyorum. Hem de gidip söylemek var. Diyeceksin ki kardeşim ben seni Allah için seviyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz sevginizi sevdiğiniz insana bildirin, tebliğ edin buyurmuş. Tamam. Kardeşim ya ben seni seviyorum. Uzaktan haline bakıyorum. Çalışmalarını takip ediyorum. Beğeniyorum seni. Hayranlık duyuyorum. Seni Allah rızası için seviyorum. Tamam. Bu, bunu söylemek de güzel bir şey. Çünkü onun gönlü hoş olacak. Efendim o da seni, onu sevdiğini bilecek. O da ona mukabele edecek. Müslümanlar arasında muhabbet olacak. Efendim sevmek ibadet olur. Efendim dostluk etmek ibadet olur. Bazen de düşmanlık etmek, kızmak da ibadet olur. Mesela bir adam birisini dolandırıyor. Gözünün önünde dolandırıyor. Sizin gözünüzün içine bakarak adamı dolandırıyor. Veyahut vasıtadasınız, kalabalıktan bil istifade adam ötekisinin cebine elini sokuyor. E şimdi e, burada ne yapacaksın? Allah rızası için coşacaksın, kızacaksın, asabileşeceksin, bağıracaksın veyahut ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Het diyeceksin, höt diyeceksin, yapma diyeceksin, yaptırtmayacaksın. Yani şerri işlettirmeyeceksin. Birisi ötekisini dövüyor. Olur ya, Efe, kabadayı, efendim karşısındakini zayıf görmüş, pataklıyor, geçmiş. Sen oradan geçerken ne yapacaksın? Dur diyeceksin, engelleyeceksin, ayıp değil mi, günah değil mi, ne hakla yapıyorsun diyeceksin, zayıfını alacaksın. Bakın bizim dedelerimiz efendim böyle geldikleri yerde zayıfa yardım ederlermiş. Hangisi zayıf? Ya, zayıfa yardımcı olurlarmış. Neden? Mazlumlara, mağdurlara, zayıflara yardım etmek sevap. Onun için. Demek ki bazen de e, kızılacak şeyler olunca kızmak lazım. Efendim bu adam melek gibi adamdır. Öyle diyorlar bazı kimseler için. Falanca kimse, bizim mahalledeki falanca kimse melek gibi adamdır.
Efendim hiç kızmaz. E, melekler öyle değil ki. Bazı melekler var rahmet melekleri, bazı melekler var gazap, azap melekleri. Onlar e, azap edecekler cehennemde e, veyahut Allah neyi emretmişse, kime azap götürmek gerekiyorsa efendim azap edecekler. E, biliyorsunuz e, Taif halkı Peygamber Efendimiz'i kötü karşıladı. Efendim e, tebliğini kabul etmediler. Nasihatini dinlemediler. Şehirden çıkarttılar. Efendim taşladılar, yaraladılar topuğunu, kanattılar. Cebrail aleyhisselam o zaman geldi, dedi ki ya Resulallah, emredersen bu şehri kanadımla altını üstüne getireyim, ters çevireyim. Yani Peygamber Efendimiz evet dese Taif şehri yok olacak. Altı üstüne gelecek. Zelzele mi olacak? Yer mi yarılacak? Efendim ters mi dönecek? Cebrail bir şey yapacak. Cebrail Allah'ın büyük meleği. Yani azap da getirebilir melekler. Melek gibi olmak e, hüner değil. Allah'ın emrini tutmak hüner. Kızılacak yerde kızacaksın, kızılmayacak yerde kızmayacaksın. Affedilecek yerde affedeceksin, sabredilecek yerde sabredeceksin. Peygamber Efendimiz bazen kızmış. Kızdığı zaman alnının ortasında iki kaşının arasında bir damarı varmış. O böyle kabarırmış. Herkes Efendimiz sinirlendi. Bak damarı kabardı. Efendim kıpkırmızı oldu diye anlarmış kızdığını. Niye kızardı Peygamber Efendimiz? Bir haksızlık olduğu zaman kızardı. Allah'ın emri dinlenmediği zaman kızardı. Allah'ın buyruğu çiğnendiği zaman kızardı. Demek ki kızmak da var. Kızmamak iyi bir huy değil. Yerine göre kızacak, yerine göre kızmayacak. Demek ki ibadeti yapacağız ama ibadetsiz, ibadeti yapmadığımız zaman da olabilir ama bu da gene Peygamber Efendimizin sünnetiyle e, ortaya çıkacak. Efendimiz e, bazen gece namaz kılmış, bazen uyumuş. Tamam, ben de uyuyacağım. Bazen oruç tutmuş, bazen tutmamış. Tamam, bazı günler oruç tutabilirim, bazen de tutmam. Çünkü Efendimiz bazen tutmamış. Tamam, ibadetteki gevşeme, yapmama, efendim e, duraksama zamanının da sünnete uygun olması lazım. İbadetin yapılmasının şeklinin de sünnete uygun olması lazım. Bu ay, Arabi aylardan, Kameri aylardan bu ay, Şaban ayı Peygamber Efendimizin ayıdır. Ben bu Peygamber Efendimizin ayı olmasını kendim şöyle yorumluyorum. Peygamber Efendimizin sünnetini öğrenme ayı. Herkes bir küçük kitabı Peygamber Efendimizin sünnetiyle, siretiyle ilgili bir kitabı bitirsin. Efendimizin İslam'ı nasıl uyguladığını oradan topluca görsün. Kuş bakışı ana hatlarıyla görsün diyorum. Ne kadar hızlı okursa, ne kadar geniş okursa, çok okursa o kadar iyi ama en küçüğünden şöyle bir derli toplu bir kitabı okusa bile herhalde kafi gelir. Efendimizin ayı olan bu Şaban ayında Efendimizin sünnetini öğrenir. Çünkü dinimizin yaşamının formülü, şekli, e, numunesi, misali, efendim timsali Peygamber Efendimiz'dir.